Herkese merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün balık burçları Eylül ayında sizleri neler bekliyor, neler gelecek, neler gidecek bunlara bakacağız. Tüm balıklara ve yükseleni balık olanlara ithafen şöyle kaldıracağım hiç uzatmadan ve çok kısa bakmak istiyorum izninizle. Şimdi arkadaşlar ee, nasıl başlayacağım biliyor musunuz? Bir yelpaze var elinizde. Yelpaze böyle ferah haberlerin arka arkaya e, böyle alacağınız ve derin bir oh çekeceğiniz bir döneme giriş yapacağınızı bize söylüyor. Çok güzel, muhteşem. Gerçekten çok güzel. Onun dışında bir topuklu ayakkabı, yine bir bayandan bir destek alacağınız, güçlü bir bayandan bir destek alacağınızı da söyleyebiliriz. Yani maddi ola, maddi manevi bir destekten bahsediyorum. Maddi olabilir bir destek ya da size bir fırsat sunabilir, size bir yol gösterebilir. Onunla ilgili bir destek görebilirsiniz ve bu destekle birlikte hayatınızın da bir üst seviyeye taşınacağını da söyleyebiliriz. Üç kişi var arkadaşlar. Bunları ailenizden olarak e, telaffuz edeceğim. Ailenizden üç kişi böyle bir problem yaşıyor. Bu problemi çözme eğilimindeler ama tam olarak ne yapacaklarını bilmiyorlar. Siz çok fazla sanki böyle dahil olmak istemiyorsunuz ama dahil ediliyor gibi görünüyorsunuz. Ee, bu kişiler de artık problem neyse onu çözme eğilimindeler. Yakın zamanda bu dertten, bu problemden de kurtulacak gibi görünüyorlar. Ve devam ettiğim zaman kasveti, kederi bir kenara bırakıp Eylül'le birlikte tertemiz bir aya giriş yapıyoruz. Bakın sevinç gözyaşınız da akıyor. Bakın Ağustos'un sonundan sonra sanki bir çizgi çekip Eylül'e tertemiz ve mutlu giriyoruz. Bir terazi çıkmış. Bu da hayatınızdaki dengeyi artık yerine oturtmanın zamanının geldiğini bize söylüyor. Biraz böyle düşünelim, taşınalım. Tam olarak kendimizi bir üst seviyeye taşımak için, hayat kalitemizi arttırmak için, kendimizi geliştirmek için ne yapıp ne yapabileceğimizi birazcık böyle ölçüp tartıp ona göre kendimize bir yol haritası çizmemiz gerektiğini, bir hayat rotası belirlemiz, belirlememiz gerektiğini söylüyor olabilir. Onun dışında bakın Ağustos ayında e, laf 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 e, bunlarla karşılaşmışsınız. Biraz dedikodu ve gereksiz e, laflarla karşı karşıya kalmışsınız. Bu Eylül'de de devam edecek ama artık siz onlara bir dur diyorsunuz. Bakın sanki bir borazan üfleniyor burada. E, artık onları da bir kenara bırakıp onları susturuyorsunuz arkadaşlar. Bu e, dedikodu diyelim. Bu dedikoduları kapatıyorsunuz, susturuyorsunuz.
Güzel, gerçekten temiz. Siz artık arkanıza bakmak istemiyorsunuz. Biraz daha böyle yeniliklere açık olmak, yeni şeyleri hayatınıza dahil etmek, yeni fırsatlarla karşılaşmak, yeni kişilerle tanışmak, hayatınızda köklü bir değişiklik yapma eğilimindesiniz. Biraz daha hayatınızı böyle yenilemeye yönelik bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Hayatınızda yenilik istiyorsunuz ve bunu da Eylül ayını güzel karşılarsanız, yani Eylül'ün size gerektirdiği şeyleri ona verirseniz Eylül size bu istediklerinizi getirecek arkadaşlar. Devam ettiğim zaman yine bir bakın, bir kaz çıkmış. Bu da paradır. Yani maddi olarak gerçekten güzel bir aya giriyorsunuz. Tertemiz akıyor. Bakın bütün dert, keder, e, tasa hepsini böyle su gibi geride bırakacaksınız. Hanenizin üstünde bir kartal var. E, bu kartalı da şöyle yorumlayacağım. E, temiz olduğu için bakın hanenize ay doğuyor. Sizi koruyup kollayan bir e, nazar var üzerinizde. Yani nazar derken birinin nazarı var. Size e, sizi seviyor, sizi korumak istiyor. E, sizin doğruyu seçmenizi, güzel olanın sizin hayatınıza girmesini gerçekten isteyen birisi var ve size her konuda destek olmaya hazır görünüyor. Siz de bu kişinin farkındasınız. Devam ettiğim zaman e, sanki böyle aşırı birazcık Ağustos ayında aşırı harcama yapmışız gibi görünüyor. Yani birazcık standartlarımızın üstüne çıkmışız gibi ve bununla ilgili bir pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz şu anda. E, ama bunu da bir kenara bırakın çünkü Eylül ayında maddi kapılar, e, ailevi konulardaki güzel kapılar, ilişkilerinizdeki güzel e, artık böyle tüm problemlerin çözüldüğü daha akışkan bir ilişkiye, yani e, olayların e, tıkırında gittiği daha düzgün bir ilişkiye e, yelken açıyorsunuz. E, öyle diyeceğim. Onun dışında söyleyebileceğim tek şey Eylül ayı sizler için muhteşem geliyor. Siz de onu muhteşem karşılamanız gerekiyor. Güzelce düşünüp, güzelce tartıp, güzelce biçip e, kendiniz için en doğru olanı seçip Eylül'ü karşılayın, kucaklayın. Çünkü o size güzellikleri getirecek arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şans sizlerle olsun.